Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Evet arkadaşlar, Hexxit serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, çok zamandır atmıyordum. Gerçekten bayağı oldu. Ama biliyorsunuz çektiğimde de kendimi kaptırıyorum. Yarım saat falan çektiğim oluyor. Bu arada acıkmışız. Yemek, evet ekmek. Daha yüksek F P S almak için. Evet, şöyle yapalım. Oh, oh, wow. Ya ben de bunu C T R ile koşmaya çalışıyorum. bir beş ikide öyle bir şey olmadığını hatırladım. Bir saattir C T R ile koşmaya çalışıyorum. Buraya gel, buraya gel. Evet, kestik. Oo. Bitmediniz lan. Evet, zehir bastılar. İmdat. Gidin buradan. Git buradan. Aa, kılıç kırıldı. Kılıç kırıldı. Oh. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Kılıç nasıl kırıldı ya? O kılıç kırılmamalıydı. Oh. Hemen kılıç çıkarmalıyız. Yok mu kılıç? Diamond kılıç var. Iron kılıcı kullanalım. O savurma falan bastı bunda. Çok süper. Kırılmazlık var mı? Yok. Durup durmazsan diyorum. Süper olur diyorum. Hadi gel buraya. Evet, çok güzel. Tek attık. Enişte yayı vardı onun ya. Güzel. O o o. Buraya gelince neden kasıyor bu oyun ya? İyi vurmasan çok güzel olacak. Ay, birini keserken biri geliyor. Geber. Evet. Çok güzel. Ok çıktı. En üstteki boss'u çok merak ediyorum. Ne yapacağız orada? Herhalde setimiz de kötü ki. Hadi muhteşem bir setimiz olsa böyle. Bir sürü yapımız falan olsa hadi diyeceğim. Ya abi bir bitmediniz ya. Gel gel. Hop, bu gitti. Hadi sen de. Sen de gel. Sen de gel şimdi. Gel buraya, evet. Gitti bu da. Bunu al, bunu al. Bunu al. Bunu da al. Yürü. Go.
Sen kırıl, yanlışlıkla kıracaksın nasıl olsa. Şimdi. Oy. Gelin lan. Gelin lan. Hadi. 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 Kır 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 kır. Bunu da kır. Ya abi son saniye patlamasan oradan. Oba. Bir gelme ya. Bir gelme. Oha, ilk vuruşta on altı vurdu. Gel gel. Abi nereye düşüyorsunuz ya? Tırmanıyor tırmanıyor atlıyor. Öleceğiz. Gelmeyin artık, öleceğiz. Torç da kasıyorsan. Neyse bir rejenlensin canımız. Tuzak kurmuştum ama. O tuzağa kendim düşeceğim şimdi. Bekle şimdi gel. Abi arkamdan geliyorsunuz ya. Arkacı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Volka falan. Ah düştüm. Çok şükür. Kır. Enderpearl makas. Mantar güveç. Tecrübe iksiri. Life essence. Gel gel gel. Gel. Evet tek yedi. O tek yedi, biz de yemek yiyelim. Şurayı da kapat. Gelmeyin artık. Oo. Öleceğiz. Ölece. Kılıç gene kırıldı. Kırıldı gene. Beyler hakkınızı helal. Ha ölmedik. Oo, kaskımız kırıldı. Kask var. Bu da kaliteli bir kask ya. Gel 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 gel. Eşşoğlu eşek gel. Gel bir bitmedin. Evet çok güzel. G G. Hayır hayır lütfen lütfen lütfen. Please don't kill me. Abi yalnız ölmüyorsa. Evet. Kro. Korktum ya. Neyse. Of. Ya bir git başımdan. Vallahi öldü. <gasps> Abi ya.
Nerede öldük biz? Abi. Nerede öldük diyorum. Göstersen güzel olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. Nerede ya bu? Köy burada. Köy diyelim. Köye yapmış ya. Şundan. Öldüğümüz yeri nasıl gösteriyordu bu? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Ben game mode'dan çıkayım hemen. Hatta dur şöyle yapayım. Ee, orayı bulamadım. Ben de burayı ele geçirdim. Bulduğum bütün spawnerları kırmaya çalıştım ki bunlar evet barışçıdadır. Niye vurmuyor bana? Barışçıdayız diye mi? Uçururum oğlum seni. Hakikaten uçuyor lan. Başka var mı? Oo abi ben bütün spawnerları kırdım diye şey yaptım ama. Nerede bunlar? Burada öküz gibi spawner var. Ve arkadaşlar görüş mesafesini küçücüğe aldım. Sebebi şu, bir beş iki için biliyorsunuz Optifine yok. Yani baktığımda yoktu. Şimdi de yoktur yani. bir beş ikiye Optifine mi olur? Onu dışladık. Şimdi Game mode'dan çıkalım. Bura bizim. Kusura bakma yani en son şey vardı. Öldüğün yeri gösteriyordu. Şimdi göstermiyor abi. Öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Söyletmeyin bana şimdi. Ee, bunları bir çökelim bunlara. Evet, pantolon bulduk. Bu daha iyi. Demir kılıcı alalım. Abi hadi. Heh.
Ya az önce ben yukarıda şalter vardı. Onu çektim. Bir şeyler patladı gibi oldu. Bilmiyorum ne oldu. Bu arada pro parkur gidiyoruz. Abi. Item yağmış. Bir daha çekeyim bakayım. Ya bir şey olmuyor bu sefer. Oluyor. Ben burayı kırarım hadi. Backpack'in içinde bir şey var mı? Yok. Sırt çantasıyla taş kırıyoruz. Nasıl? Sırt çantasıyla. Bakalım bir. Ne var orada be? Ben bir daha bir game modu alayım. Oo, adamlar yapmış. Buraya bakmak aklımın ucundan bile geçmedi yani. Vallahi yapmışlar. Hadi intihar edelim. Ölür müyüz ki? Uf. Tüy düşüşü dört var abi. Nasıl ölelim ya? Bumerang mı bu? Vallahi bumerang. Nereye gittiğinden haberim bile olmadı yani. Hadi kaçalım. Sevdim ya bumerangı. Neyse. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi video, yani seri neredeyse boşa çıktı yani. Ama baştan başlayacağım. Hiç merak etmeyin. Yani save falan varsa o alırım bir daha. Save falan varsa devam edeceğim. Hemen şöyle bug'umuzu yapalım. Bunun üstüne koyulmuyor mu? Evet. Bunun üstüne de koyulmuyor. Bloğumuz da yok. Bravo. Öf abi ya. Bir blok için game moda çıktık. Yani böyle arkadaşlar. Baştan başlıyoruz oyuna. Benim de dikkatimi çekmiştim hepten böyle. Aa, burada ne var? Burada evet hiçbir şey yok. Yani böyle ilk başa aldık. Tekrar sıfırladık seriyi. Güzel oldu mu? Olmadı tabii ki. Backpack'in içine backpack koyamıyoruz. Oh, backpack uçtu. Uçan backpack Hexxit'i coşturuyor. Neyse. Evet hadi baştan devam edelim. Biliyorum biraz zor olacak yine ama. Şuraya gidebiliriz. Aa.
Şey köyü. Nedir onun adı? Adını unuttum. Unuttum. Gerçekten adını unuttum şu an. Kış köyü desem olmaz şimdi. Neyse ne işte ya. Adını unuttuğum şeyin köyü. Sudan mı geçeceğiz? Yok, etrafından dolansak da oluyor. Koşalım. Hadi M S C Pro tak. Ve arkadaşlar bayağı da Survival Games çekmiyorum. Bilmiyorum, çekesim yok fazla. Artık sıkıcı geliyor ya. Biliyorum çok çekmedim daha. Az çektim video ama. Bilmiyorum, bana sıkıcı geliyor. Abi. Ciddi misin? Hemen bozulmaya da hazır bunlar zaten. Ah bravo. Bravo bana. Bunları kıralım bari. Buraya çökeceğiz. Başka şansımız yok. Buraya hemen buz tutacak gerçi gene. Burada yaşamak zor ya. Allah kolaylık versin amcam. Bakayım nasıl atıyorsun? Hiçbir şey. Oha, bir vurdum kapıyı açtık galiba. Evet. Gene mod köyü. Çık bakayım, çık gazını al gel. Kapatma kapıyı. Kapı nasıl? Ya anlamıyorum yemin ediyorum bu köylülerin mantığını ya. Uçururum seni çocuk. Blok de yapamıyor. Sağ tıklayınca şey yapıyor. Satın almayı açıyor. Yani arkadaşlar biliyorum biraz şey oldu. Gerçekten kötü oldu. Benim de canımı sıkmadı değil bu durum. Yani bizim seri çöpe gitti şu an. Bir dakika ya. Ben bir şey hatırlıyor gibiyim. Bayağıdır çekmediğim için unutmuştum galiba. Şey, biz o köye eşyalarımızı koymuştuk değil mi? İşaretlediğim köye. Vallahi öyle yaptık. En azından eşyamız var. Çoktan o eşyalar kaybolmuş. Şeydeki, e, kuledeki ama en azından köyden bir umudumuz olabilir şu an. Ben de bunu oynayıp duruyorum. İnşallah videoda çok sesi gelmez. Evet arkadaşlar, fan sonu biraz olsun halde oldu. Ee, gerek program ayarını yaptım, gerek e, içinin tozunu temizledim. Gene de biraz olsun azalmıştır.
Evet, köye de niye koşmuyorum ben ya? C T R L'ye basıyorum basıyorum olmuyor. Olmayınca da vazgeçiveriyorum. Evet, köyümüze geldik. Map'ten bakarsanız sağ üstte görürsünüz. Evet. Evet, Yusuf'taki tüy düşüşü yüzünden arkadaşlar hiç canımız gidiyor. Ay gitmiyor. Konuşamıyorum ya. Evet, hangisine yerleştiğimizi gayet iyi hatırlıyorum şu an. Chest'li olana yerleştik ya. Ben olsam oraya yerleşirdim ki benim oraya yerleştim diye hatırlıyorum. Nerede? Evet, buraya yerleşmişim. Bakın. Kim demir kapı koyar? Kim yerleşir böyle? Evet. Hatta buraya tuzak da yapmıştık. Evet evet. Mantıksız mantıksız işler. Evet, eşyaları geri alalım. Full te teçhizat gitmiştik oraya aslında. Hiç eşya bırakmamıştık. Evet, backpack. Lazım oldu. Evet, en azından full baştan başlamamış olduk. Bu da bir şeydir. Bunlar bizim işimizi kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Alalım bunları. Koy çantaya, koy koy koy. Evet, doldu çantamız. Bir daha bir tuzağıma bakmak istiyorum. Ne kadar saçma sapalak uğraşmaya değmez şeyler yapmışım. Evet. E, belki arkadaşlar bir ihtimal ben siz videoda, yani videoda değilken ben bir gelişirim. Yani büyük ihtimal gelişirim çünkü görüyorsunuz böyle halimi. Ya şuraya mı gidelim? Evet, kasılalım. Oyunun ayarları silinmiş yani, kusura bakmayın, siz de biliyordunuz yoksa şey map'te işaretleniyor öldüğüm yer, ilk bölümde öyle yapmıştım. Hatta oradan bakıp gitmiştim. Oyunun ayarı bozulmuş ki ben hiç oynamadım. En son videoyu kapattım, oyunu kapattım. Ondan sonra bir daha hiç oynamadım. Buraya geldim. Bu bizim öldüğümüz kule mi? Değil. Bizim öldüğümüz kule. Tamam, ben buradan kasılacağım. Hiç kusuruma bakmayın arkadaşlar. İnelim şuradan. Çok değerli şeyler yok. Oh, değerli bir şeyler yok. Neyse, kasılmak kasılmaktır. <laughs> Ne diyorum ben ya? Ee, backpack alalım.
Çık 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 çık. Burayı da aldık. Çık. Hemen burayı da lootlayalım. Evet, envanter gene doldu. Oldu bin beş yüz. Tamam. Çık bir üst kata. Evet, Magic Essence bulduk. Bu çok işimize yarayacak biliyorsunuz hatta. Hani mantık. Oh, on tane oldu. Tamam, bu bize hala yeter. Evet. En işimize yarayacak şeyler de. Ne yumurtası abi? Aa, Kokobu yumurtası arkadaşlar. Ee, bunu da ilerleyen bölümlerde anlatırım size. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Hexxit oynayanlar bilir. Şurada olması lazım bir tane daha kule. Bakalım. Burada mı? Bu arada video kaç dakika olmuş ya? Ben pek saymıyorum Hexxit oynarken. Dalıp dalıp gidiyorum ama. Açalım burayı. Evet. En gereksiz şeyler. Ne kadar gereksiz şey arıyorsanız yıkık kulelerde bulabilirsiniz. Her şey çıkar buradan yani. Şuna bak ya. Neyse, Allah'tan yakınında bir tane daha var. Boşa gelmiş olmadı. Buraya biz girmedik ya, değil mi? Sesler bomboş ama. Ya biz lootladık burayı. Bir dakika, ben doğru gidiyorum değil mi? Evet. Tam şurada önümüzde. Bu ne oğlum? Meteor mu düşmüş buraya? Oo. Nereye geldik be? Hiç bilmiyorum. Valla ben bodoslama dalıyorum ki bu bizim şey mi? Bizim girdiğimiz yer mi burası? Domuz sesi gene. Evet, bug'lı bug'lı şeyler. Hani chest olmaz mı ya hiç? Biz buraya geldik mi yoksa? Hani ilk bölümde gelmiştik bir yere. Burası orası mı? Kesinlikle değil. Patla abi patla, patlamak güzeldir. Ne kadar patladım bakayım. Çok güzel patlamışsın valla. Ee, burada bir şey çıksaydı çok... Aha. Oğlum her yer yola gidiyor. Bir tane chest yok ya.
Hop, burayı da kırdık. Abi vallahi bıktım ya. Hemen hızlı bir şekilde buradan chest. Evet. Sonunda. Büyülü kitaplar. Hasar, oo, hasar koruması dört. Yalnız hep kitap çıkacaksa ben çıkıyorum ya. Gerek bile yok. Nereye gideceğiz? Başka ne var ki yakında? Şuraya da şuraya gittik. Arkamız dönersek şöyle. Evet, attık bir tane. Neyse boşver. Gerekli değil. Buraya girmedik. Bura öldüğümüz yer. Galiba sanırsam. Şunu açalım. Hemen bir koy bütün itemları buraya. Backpack'in içine backpack koyma olayı da süper olabilirdi bu oyunda. Bir tane daha backpack alalım. E, doğru düzgün bir evimiz olsun, bunları koymayı düşünüyorum zaten yerine. Backpack'leri yakarım büyük ihtimal. Ya da atarım bir yere işte. Oh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. En üstte ne var çok merak ediyorum. Kaç kattan diamond çıktı. Of. Giant Sword çıktı abi. Hop şurada var. Neyse git ya. Beleş bumerang. Ama envanter bumerang'a da olsun istemiyorum. Nerede? Şurada. Aa, neye basınca mı? Evet burada. Direkt buradan başlayalım. Abi gene mi ya? Gidin bir ya. Öküz gibi atmışım. Hemen. Biliyorum fazla abarttım. Çok abarttım hem de. Ama eninde sonunda buralara geleceğiz zaten. Lootlayacağız. Ee, bunu zevk için değil arkadaşlar. Tamamen serinin bitmemesi için yapıyorum. Yoksa yani ben de severim Survival'ı. Hatta isterseniz biraz sonra video sonuna şeye ekleyebilirim. Bayağıdır oynadığım Survival dünyama ekleyebilirim.
Onun videosunu çekmedim. Biliyorsunuz belki demişimdir videonun başında. Memlekete gittik Aydın'a. Ee, orada falan hep oynuyordum. Survival oynuyordum. Çok yani boş vakit buldukça Survival oynamaya çalışıyorum. Bunları da bırak mı? Evet. Ender'e geldik. Burada bitti. Kaç dakika oldu acaba? Bir de ben videoyu durdurup ona bakayım. Hemen geliyorum. Bir saniye içinde. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık yirmi altı dakika olmuş video. Gerçekten güzel olmuş. yirmi altı dakika. Yani seviyorum Hexxit'i. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Game mode'dan çıkabiliriz artık. Gerçekten kusura bakmayın hiç. Yani ben bunu şey yapamazdım. Seriyi bitirmek yerine ben bunu seçtim yani. Eminim siz de serisiz kalmak istemiyorsunuzdur. E, çektiğim en uzun serilerden biri bu. Daha bunun e, iki, iki tane programdan upload geçirecek bu. Biliyorsunuz Fraps'ta çekiyorum. yirmi gigabayttan fazla olmuş şu an. Videonun boyutu. İki şeyden renderlayacağım. İki programdan. Ee, söyleyeyim. İlk olarak Camtasia'dan renderlayacağım. Hiç boyutunu düşürmeden arkadaşlar. Boyutunu düşürünce videoda bozukluklar olabiliyor. Ee, evet. Bakın şimdiden şey olmaya başladı. Editini yaptıktan sonra arkadaşlar Camtasia'dan renderlayacağım ki bu çok zor oluyor. Ee, yirmi gigabayt video Camtasia'da iki saat renderlanmıyor. Ee, daha onu renderlayacağım. Ne olmuş buraya lan? Biz mi ziyaret etmişiz burayı? Evet. Camtasia'dan renderlanması çok zor oluyor. Hmm, lütfen halimden anlayın biraz arkadaşlar. yirmi gigabayt videoyu Camtasia'dan renderlayacağım bugün. Ondan sonra bir de Format Factory'den geçireceğim. Yani çok bir like istemiyorum arkadaşlar. Yani beş like gelse gene bana yeter. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı ve e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bu arada bir video önereceğim. Ee, Skywars videomu izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada çok gerçekten kaliteli yaptığım videolardan biriydi. Bana göre yaptığım en kaliteli video oydu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Likelamayı unutmayın. Görüşürüz.